Askerlik genel itibariyle gördük yani oraları. Bot bağladık ama en azından rütbe biliyoruz. Komutan ne falan onları gördük. Yine bir gün askerdeyim. Yani topladığınız zaman 3-4 tane cuma geçti ama o cumalardan birinde. Cuma'da hutbedeyim. Hoca da onbaşı, oranın imamı normal askerlerden o zaman 12 aydı. 12 aylık gelen onbaşıydı. O da bir yerde imammış. Oraya gelmiş. Orada 5 vakit namaz kıldırıyor. Normalde o kıldırıyor. Ben de hemen mescitte bir ekip kurduk şöyle bir halaka. Küçük bir mescidi var oranın. Orada her akşam sohbet muhabbet. Komutanlar da geliyor dinliyor. Ya bizim de bedelli olduğundan işin açığı çok da fazla hani şey olmuyor. Komutanlara abi diyen mi ararsın? Çekil kenara hacı abi diyen mi ararsın? Komutan çıldırmış. <laughs> Adamın 3 tane yıldızı var. Hacı abi çekil demiş ya. Ondan sonra kantinde bana diyor bunu diyen kimdi diyor falan. Onlar öyle çıldırıyorlar. Neyse ben de orada sohbet falan ediyoruz böyle. Hiç şey yapmadık. Komutanların da hoşuna gitti. Komutanın bir tanesi dedi o komutanmış ne bileyim ben de akşam işte yani. Bir de tam da rütbeler oturana kadar zaten askerlik bitti. Akşam zaten çoğunda üniforma yani şeyler oluyor. Eşofman tarzı oluyor ya işte. Üstlerinde gene oluyor kamuflajı. Bu cumayı dedi sen dedi kıldır. İyi dedim kıldırırım. Ondan sonra kim dedim şey yapacak? Ben izin veriyorum ya dedi. Meğer yetkili oymuş. Tamam dedim komutanım kıldırayım. Gittim ben de işte. Hoca dedi bana ya bir kağıt verdi. Kağıt da şimdi o zaman 15 tatile denk geliyor tam Ocak ayı. Okulun önemi, öğrenmenin, eğitimin, ilmin faziletleri falan. Bütün Türkiye'de gündem o. Askeriyede değil kardeşim. Yani Nizamiye'nin içi farklı. Bizim dünyamız orada millet şafak sayıyor, askerlik var, ondan sonra şu var, bu var falan filan, nöbet var. Orada diyor ki işte okula gidersin. Lan ne işi var oradaki adamın okulda? Tamam dedim. Ya dedi komutanlar çok kızar dedi hocam sakın dedi dışına çıkma. Dedim ben de o iş, sen hiç merak etme. Çıkmayacağım. Aldım neyse okuyoruz okuyoruz. Belli bir yerden sonra artık bağlayacak yer arıyorum. Hani şöyle köprüye bir geçiş arıyoruz. Ondan sonra baktım ha ilim, eğitim falan tamam güzel dedim. Biz de burada bir eğitim alıyoruz. Ondan sonra orada şimdi irticaliye geçtik hemen. Otomatik pilottan çıktık. Direksiyonu kendim elime aldım. Dedim biz de burada bir eğitim alıyoruz. Burada aldığımız eğitim askeri eğitim. Bizim burada eğitim veren hocalarımız da komutanlarımız. Allah onlardan razı olsun. Şimdi bir dakika ne oluyor falan. Herkes bir uyandı. Şey oldu, bir dikkat çekti falan. Ben tabii giderken Mahmud Efendi Hazretlerimizin hayatında bu çok önemli bir kesimdir. Askerlik kesimi. Bandırma'da askerlik yaptığı dönemde orada bütün komutanların kendisine hayran kaldığı bir asker olmuş. Öyle ki komutanlar ya bu asker bizden daha iyi biliyor askerliği demişler. Öyle faziletlerini anlatıyor, öyle askerliğin ne kadar kutsal bir şey olduğunu falan. Oradan ben zaten kaptık mevzuyu. Ondan sonra girdik oradan askerliğin nasıl faziletli bir meslek olduğunu, peygamber ocağı olduğunu, nöbet tutmanın faziletlerini, bir gün nöbet tutan bir ay, bir sene rivayetler var. Bir sene ibadet etmiş sevabı alıyor. Bir günlük nöbet. Neyse işte böyle ben kaptırdım gidiyorum. Komutanlar falan. Artık böyle bayağı da bir demek uzadı da mevzu. Kağıttan da çıktık zaten. Baktılar iş kopuyor. Şöyle birileri Şey yapıp duruyor böyle hani hadi hocam bitir hareketleri vardır. Camilerde de çok var bu. Eğer adam şöyle oynuyor, kımıldanıyor, saate bakıyor, sana bakıyor, şöyle gözünü çatıyorsa artık bitir demek istiyor falan. Aslında iyi de söylüyordum yani. Komutanlara övüyoruz. Şimdi komutanlara çalışıyoruz, askere çalışıyoruz. Askerler falan aa öyle miydi falan gibi dinliyorlar. Baktım ön tarafta meğer kalabalıkmış. Bütün yıldızlar mı? Lan diyorum şurada bir adam var, iki yıldız, onu biliyorum. Üsteğmen de ama diyorum yanında bir çelenk şey oldu mu ne oluyor? Ya diyorum neydi bu falan. Şimdi bir yandan da onu düşünüyorum. Bir yandan söylüyorum ama bir yandan da şimdi rütbeleri albay mıydı, yarbay mıydı falan filan. Meğer Tugay'ın komutanı falan hepsi oradaymış. Sonra neyse bitirdik. Ondan sonra dediler senin 21 gün herhalde dediler oldu. <laughs> 12 aya bağlayacaksın. Büyük ihtimal öyle duruyor falan. Ben de korktum hakikaten de. Askeriye yani kim olursa hizaya geliyor. Çok güzel de bir yer. Uzun dönem hayırlı olsun dediler sana. Yani verdiğimiz parayı geri alır mı onu falan düşünüyorum. 2 gün sonra içtimada, büyük içtima, hepsi orada. O Tugay komutanı bu hafta dedi hutbeyi okuyan dedi hoca kimdi dedi. Ben çıkmadım. Niye çıkayım şimdi yani durduk yere? Çok vaziyette duruyoruz. Ondan sonra ben dedim kalkmam. Çocuk, bizim arkadaşlar diyor hocam seni söylüyor. Dedim bir daha söylesin. Hani belki yanlışlık vardır. Belki söylemez bir daha. Kimdi o falan filan biraz ısrar edince dedik artık kalkalım, kalktık. Helal olsun dedi ya. Ben dedi ömrü hayatımda dedi böyle bir hutbe dinlememiştim dedi. İlk defa dedi bak dedi. Kağıttan ezbere okuyor adam, ben dedi uykum geliyor dedi ya. Adam ne güzel anlattı. Helal olsun falan herkesin içerisinde. Oo. Ondan sonra bayağı da bir methetti etti. Çok güzel oldu ondan sonra. Yani ondan sonraki askerlik çok daha iyiydi. Geri kalan işte 3-5 gün diyeyim artık siz ona. <laughs> Komutanlar aldı, gezdirdi, etti. Ondan sonra özel muamele, çay falan ısmarladılar sağ olsunlar.